Performans göstergelerimiz, şimdi bizim takip ettiğimiz performans, yani en temel performans göstergeleri e, O E'yi, e, kalitesizlik maliyetimiz yani ıskarta oranımız, enerji maliyetimiz, e, işçilik verimliliğimiz. Biz bunların hepsini e, günlük olarak takip ediyoruz. Şimdi O E'de e, yüzde altmış beş olan O E seviyemiz şu anda yüzde seksen beşlerin üstüne çıkmış durumda. E, burada tabii çok detaylı analiz yapma imkanımız olduğu için daha önceden hiç görmediğimiz performans duruşlarını biz şu anda e, yani manuel tuttuğunuz bir O E hesaplamasında performans duruşlarını takip etmeniz çok mümkün değil. Ama şu anda biz performans duruşlarını, küçük duruşlar olsun, e, ondan sonra cycle time kaynaklı örneğin işte e, otuz, otuz saniyede çalışması gereken bir ürün otuz bir saniyede, otuz iki saniyede çalışıyorsa bunun getirdiği performans duruşları olsun. Bunların hepsini detaylı olarak görebildiğimiz için çok ciddi bir e, O E tarafında e, bize faydası oldu. Ayrıca şunu da söylemek lazım. Bazı manuel operasyonlarda sahada çalışan arkadaşların artık onların anlık olarak izlenebildiğini hissetmesi bile hiçbir aksiyon almadan e, o e, üretim sahasında iki üç puanlık e, bir artışa neden oluyor O E'de. O E tarafında e, ayrıca şunu da O E'nin altındaki e, bazı e, kırılımları söyleyeyim. Arıza oranlarımız yaklaşık yüzde iki buçuklardan şu anda yüzde birlerin altına düşmüş durumda. Hem kalıp arıza hem makine arıza. E, setup sürelerimiz yarı yarıya azalmış durumda. E, kalitesizlik maliyetine gelirsek iki üç sene önceyle kıyaslayacağım. yüzde elli seviyesinde iyileştirme yapmış durumdayız. E, tabii bu e, bir süreç. Yani bu buradan aldığınız verileri nasıl işlediğiniz, e, kaynağınızı nasıl kullandığınıza göre bu süreci kısaltabilirsiniz de. E, sahada tabii takdir edersiniz ki sınırsız bir kaynağı yönetmiyoruz. Dolayısıyla e, ama çok doğru bir şekilde önceliklendirme yapma imkanına sahip olarak bu e, performans göstergelerini iyileştirmeye çalışıyoruz. Ayrıca enerji tarafında da yüzde yirmilik bir iyileştirme sağladık. Biz bunu tabii e, parası olarak söylemiyorum, kilowatt saat olarak söylüyorum. Çünkü maliyetler her gün değiştiği için e, T L bazında konuşmak çok mantıklı olmuyor. E, kilowatt saat bazında yüzde yirmilik bir iyileştirmemiz var. İşçilik verimliliğimiz İki sene önce yaklaşık yüzde yetmiş seviyelerindeydi verimli e, saat oranımız. Şu anda yüzde seksen beşlerin üstüne çıkmış durumda. Tabii en önemli e, faydası da şu, bu verilerin doğruluğuyla ilgili bir şüpheniz olmadığı için bunları e, finansal sonuçlarda da ay sonunda hemen görebiliyorsunuz. Daha önceden e, biz e, bu programı kullanmadığımız dönemlerde ya da sağlıklı olarak kullanmadığımız dönemlerde e, kağıt üzerinde yaptığınız iyileştirmeler, hani buna manipülasyon da demek istemiyorum ama e, bir O E'niz yüzde yetmiş beş seksen olarak gördüğünüz zaman bunu iş sonuçlarında görmüyorsunuz. Finansal olarak bunun bir karşılığı maalesef muhasebe tarafında olmuyor. Bu da sizin e, bu işi yapmanızdaki motivasyonunuzu çok kırıyor. Ama şu anda biz e, herhangi bir yaptığımız e, iyileştirmenin sonucunu ay sonunda finansal olarak muhasebeden teyit eder hale geldik. Ve anlık olarak e, enerji tarafını ayrı tutuyorum, onu önümüzdeki dönemde uygulamaya başlayacağız. E, şu anda anlık olarak e, birçok maliyetimizi, işte kayıplar olsun, e, işçilik kaybı olsun, O E olsun, bunları ürüne yansıtarak e, ürünlerimizin e, yüzde seksen maliyetini şu anda görüyoruz. E, enerji tarafıyla beraber bunu tamamen e, göreceğiz ve bunu anlık olarak göreceğiz. Yani bu e, hem sahada çalışan arkadaş için hem yeni projelerde teklif verme aşamasında satış ekibi için hem de muhasebe tarafındaki çalışan arkadaşlar için gerçekten çok faydalı oluyor.